Güneşe bak.
Hifa ne yapıyorsun?
Geldi de.
Şimdi ne yapacaksın?
Terlikten kayacağım ben.
Salıncağa da kayacaksın.
Evet.
Baban ayağı salıncak olmuş.
Evet.
Tamam, hadi yavaş. Sallan. Aferin. Bağırma, sallan. Ne yapıyorsun? Yavaş, boynu kıracaksın. Aferin. Kızım çok güzel oynuyor. Sen yine git çık oraya.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Çok güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Salıncak bozuldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Hifa oynuyor. Çok güzel oynuyor. Arkadaşlarına el salla. Hifa arkadaşlara el salla. Aferin. Söyle merhaba arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın.
Ya arkadaşlar. Bir sonraki kadar görüşürüz.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Abone de olmayı unutmayın söyle. Kızım söylesene.
Ben karakter söyleyeceğim ben.
Hadi söyle. Yavaş ama düşeceksin, önüne bak.
Anam. <laughs>
Sallandın.
Kendimi gelemedim.
Sen arkadaşlara el salladın.
Haydi.
Sen arkadaşlara niye el sallamıyorsun?
Arkadaşlar söyleyeceğim.
Söyle arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hadi gel. Kızım kalksana orada. Hoppala. Kızım sallandı geldi.